Arkadaşlar ikinci günden günaydın. Size günaydın mı bilmiyorum ama bana günaydın. Artık e,
Konuş artık.
ikinci gün olduğu için ilk gün çok fazla bir şey yapmadım. İlk gün yüzme çok fazla bir şey yapmadım ama şu an yapacağım. Arkadaşlar bitti. Bugün bu sefer e, ayakkabı giyeceğim çünkü bu kombin içine edilmemeli. Çarşıya çok rüzgar var lan. Çarşıya takı almaya gideceğiz çünkü neden olmasın. Yürü bakayım bir. <laughs> Elindeki çöp. Çöpü meydandaki şeye bırakacak. Oğlum aşırı güzel duruyor lan. Bilmiyorum, çok canlı duruyor. Bugün hedefimi söyledim bilmiyorum ama bugün hedefim takı almak. Bu takıyı doğru taktım son, son, sonunda. Konuş artık. Şu an meydana doğru gidiyoruz. Umarım güzel takı bulabilirim. Dün baktım da almadım. Şu çöp kovasını at şunu. Çöpe at. Odaya şöyle bir şey alsam çok kararsız kaldım. Şurada. Mutlu musun? Ya of.
Mutluyum.
Travma kaldı.
Benim fotoğrafımı çek.
Hadi git al da gel.
Fotoğrafımı çek gideceğim.
Tamam çektim. Çektim. Ben ablamı çekmek için on saat uğraşıyorum. Onun beni çektiği saniye bir saniye falandır yani. Böyle çekiyor, direkt veriyor. Arkadaşlar sonunda tek istediğim şurada buydu. Sonunda hayatın böyle hissettirdiği anlara gelebildik. Allah'ım çok şükür.
Hayat çok güzel. Nefes almak çok güzel.
En son ikinci sınavlar için stres doluydum. Neyse geçiyoruz canım, her şey zaman. Bakar mısınız?
Bakar mısın yakışıklı? Yok, bakamam.
Bak ya <laughs> gözlüğünü çıkartmaz mısınız? Hayatınızı nasıl hisset, nasıl geçiriyorsunuz ve nasıl hissettiriyorsunuz?
Mükemmelim, mükemmel.
Nasıl? <laughs> Hayır hayır, reklam isim verme. Nasıl hissettiriyor hayat? Mük. Keşke ömürlük hiç bitmeyen kahvem olsa, maalesef çok az kaldı. Allah. Fotoğraf çektiğimiz yere bak, araba geliyor, ezileceğim. Kaldırıma geçmek yok. Aa döndü lan. Beni ezmemek için döndü işte, ne kadar kibar insanlar var. Ben sadece bu çiçeklerle videomu çeksem yeter. Belki kapak fotoğrafı yaparız. Tamam yeter. Yaparsam yaparım. Sen niye geliyorsun? Şu eleman bir yandan koşarak gelince korktum lan. Hello, eve geldim. Aa kolye takacağım. Ya yeter artık, iki tane. Bekle. Arkadaşlar ben telefonu sabitleyecek bir yer bulamıyorum. Ay otursam çok yok lan, iyi. Bu mavi. Benimki, ben bunu Zonguldak'tan almışım ve Zonguldak benim en sevdiğim şehir. Bunu bunun üstüne yapsam çok alakasız oluyor ikisi ama neyse. Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi bunun üzerine olmadı ama yine de ya bir şey diyeceğim, ben ikisi birlikte hiç güzel olmadı. Evet böyleydi. Şu an sadece oturup müzik dinleyip e, video falan editleyeceğim burada. Neyse. Bugün başka bir yere gidersek yine çekerim ama şu anlık dinleneceğim. Odama aldığım şey de bu.
Bunu odama asacağım gidince. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Arkadaşlar şu an denize gidiyoruz. Sahil mi deniz mi artık ne? Ben yüzecek miyim? Hayır. Neden gidiyorum? Çünkü ailecek tatillere geldiyseniz biliyorsunuzdur ki buradaki en yakın arkadaşınız her zaman kardeşiniz, ablanız, abiniz falandır. Ablam yüzecek diye bu salakla beraber gidiyorum. Ben oturacağım ama bu sandalyeden de görüyorsunuz. Şu an ben burada oturuyorum. Ablam girdi, on saniye yüzsün, bekleyeceğim on saniye. Müzik dinleyeceğim. O, o salağı çekmek istiyorum şu an. Abi bakar mısınız? Aa daldı. Buraya o videonu koyacağım. Ah lele lele, ah lele lele. Buraya ekliyorum o videoyu.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele. Ahle.
Bu ayna kes. Bu ayna kalp ben. En çok bu aynayı özleyeceğim. <laughs> Çok korkunç. Arkadaşlar biz yine bir yere gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyorum. Ayakkabılarım arabada kaldı benim. Daha demin çok ikonik bir an yaşandı, çekemedim. Dön arkaya. <laughs> Sonunda ayakkabılarımı giyeceğim. Terliklere veda. Abi ayakkabıları giymek çok yük oldu terlikten sonra. Şu an durduk, nereye gittiğimizi bilmiyorum. Bunu bin kere söylüyorum çünkü nereye gittiğimiz hakkında bir şey söylemek isterdim ama ben de bilmiyorum. Sormuyorum ya da duyuldu atıyor ailem bana sorsam da. O yüzden çok o yüzden çok ailemle diyaloğa girmiyorum çünkü duyuldu yiyorum. Arkadaşlar güneş kremi almadığım için çok mu yanmışım? Ama yok ya. Neyse sıkıntı değil bacım. Kendimi bir şekilde ikna etmeye çalışıyorum. Bugün denize girer miyim? Cebimde taşıyorum anne. Arkadaşlar nereye geldiğimizi öğrendim. Şahindere diye bir yermiş. Şurası dere. Dereye gider miyiz?
Şu gözlükle beni çekme diyorum ya.
Ya of, abartma, ne olacak ya? Ne haber? Ben video çekiyorum ve her zaman
İçine şöyle atacağım sandalye masaya.
her zaman önüme geçiyorsun sen. Arkadaşlar suya atlayasınız geldi mi? Benim geldi. Size sürekli poz kesiyormuşum gibi oluyor ama
Bu ta gitmiş o tarafa.
mal adı üstü. Ne dediğini duymadım orada.
Bu arada video çekmemişim ben.
Ne? Arkadaşlar şimdi bir, bir sürü ay bir şey sürmüş. Video çekiyorduk. iki defa çekiyorduk. Bir tane adam sağ olsun. Bütün enerjimizin içine etti. Nefret ediyorum erkeklerden bu yüzden. Ayakkabılarımı ıslamalı mıyım bilmiyorum ama direkt giriyorum ya. Üf. En büyük eğlencem yani ya. Şu an burada kayalara yaslanmış video çekiyorum. Daha ileri gidecektim ama çok ıslanmak istemiyorum. Ve öyle. <laughs> Şu an nasıl yollardan geçtiğimi bakayım.
iki bin on Facebook. Sağ, sağ gençlik ama gözlüğü takamıyorum. Kulaklarımın çektiği eziyet. Bu ne? Bu gözlük kimin bilmiyorum. Ama artık benim. Yani bizim aileden kimin onu bilmiyorum. Bir şey diyeceğim, tam troll şey TikTok çekmelik değil mi? Tam troll TikTok çekeceğim şimdi. Çünkü gözlük ona müsaade ediyor. Arkadaşlar şu bıyığı olan kedilerden ben de gördüm.
İki gün içinde şeyle geliyor.
Merhaba. Oha harbi bıyığı var lan. Lan aa, anneymiş. Böyle bir şey diyeceğim. Kedinin harbi bıyığı. Umarım karıncalanmam. Karıncalanmam ne lan?
Yarın yine gelin.
Yapacağınız yola sokar.
Burada gün batımı ne izlenir ha?
Cidden soruyorum. <laughs> Allah şükür koymuşlar bir şey. Arkadaşlar şimdi cam terasa diye cam teras diye bir yere geldik ama arkadaşlar benimle gezmiş gibi hissediyor musunuz? Arkadaşlar şarjım on bir falan. Yani
Şurada çay içeriz yukarı çıkıp.
bir çekil de bir şunu çekelim. Bakalım gerçekten de öyle mi?
Gidemeyiz denize.
Ne?
Bir daha denize gidemeyiz ya. Full denizin orada olmamız lazım.
Son gün yarın değil mi? Sonunda gelen zi. Şimdi hazır mısınız? Bakın cam teras orada. Ben burada kaldım. Tırstım. Çok sıkıldım. Duyuldu atıp duruyorlar. Bu saattir fotoğraf video çekiyoruz. Sıkıldım.
Çık. Ver gözlüğümü.
Yeter. Tut bunu.
Ben bir de ayak...
Burası böyleydi. Şu an gidiyoruz. Ben sizi aşağı bakarak götüreceğim. Şaka mı? Çok ürkütücü duruyor. Şu an kesesine. Şu an bir yere geldik ama şarjım üç.
Ben getirdim bu arada arkadaşlar.
Zahmet oldu. Neyse şarjım üç çekemeyebilirim.
Sosyal medyanın yararları.
Neyse şarjımı üç çekersem çekerim, çekemezsem çekemeyebilirim. Biz ne taraftayız? Sanırım şu taraftayız. Nereden geldik bilmiyorum. Rüya kapanına bakın. Abi rüya kapanının güzelliğine bak ya. Şarjım bir ve biz gidiyoruz. Şimdi keçi sütü sabunuyla yüzümüzü yıkayacağız. Yollar hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar çaydanlıktan noodle yaptım. Opsiyonu.
Çok gidersin.
Neden?
Çıkmayacağım dışarı. Çarşıya bence yarın sabah gidersin. Yarın altıda kaçacağım.
E, o zaman şimdi nereye gideyim?
Gitme.
Gideceğim.
Hayır.
Dışarı çıkan zi. Normalde bunlar gelmiyordu. Ben bir kendimi acındırdım. Yine gelmiyorlardı ama. Vay ne kadar tuhaf duruyorsun. Renkin mi? Bir şey çok tuhaf. Gözlüksüz.
Güzelliktendir arkadaşlar.
Ya.
Ama gerçekten gözlük beni çok değiştiriyor arkadaşlar ve ben hiç sevmiyorum.
Saat dokuz falan biz çarşıya çıktık çünkü ee, bileklik ve kolye almak istiyorum. Sabah da çıktık aslında. Sabah çok bir yer açık değil. Burası yazlık olduğu için sabah herkes denizde falan oluyor. O yüzden öyle. Eve geldik. Üstümü falan değiştirdim şu an. Öyle çarşıya gidiyoruz. Bu da keşke pembe olsaymış ya. Bu arada bu deniz yıldızlı. Zaten deniz yıldızlı diye aldım. Şu an kameram niye böyle bilmiyorum ama çok fazla overthink resim geldi.
Yani aşırı fazla overthinkleyesim geldi. Niye böyle bilmiyorum. Şimdi sahilin orada yürüyorum ama çok kalabalık. Sabah kimse yok çünkü herkes yüzüyordu. Arkadaşlar merhaba, şu an eve gidiyorum. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Gittim kitap aldım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Burada bile. Hani abi bu yazlık yerde kitabı nasıl buluyorsun demeyin. Gittim aldım. Pişman mıyım? Kesinlikle hayır ama arkadaşlarıma şey dedim. Eğer ben bir gün ölürsem kitaplarımı satarak zengin olabilirsiniz dedim. Ve onun verdiği cevap. Arkadaşlar heyecanlandılar sanki videoyu açınca. Ay çok tatlısınız. Arkadaşlar şimdi eve geldim ve yapacağım tek şey oturup kitap okumak. Benim tatil anlayışım bu, balkonda oturup kitap okuyacağım. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Bizimki, bizim ev hangisiydi? Karanlıkmış lan bina. Bu ne? Ha, ışık. Her zaman al desem almaz. Şimdi götüremeyeceğim uzak mesafe olunca aldığı şeye bak. İyi ki çok makyaj yapmayacağım dedin ha. Bakayım şimdiki yüze. Oha, sen kimsin? Arkadaşlar şu an saat on ikiyi geçti ve ben burada kitap okuyorum. O yüzden çok konuşamıyorum çünkü balkondayım ve burada bir bahçe var. Diğer insanlar rahatsız olmasın. Yarın için ne yapacağız biliyor musunuz? Yarın Ayvalık'a gideceğiz. Sonunda o Selin, Leyla ve Nazlı'nın memleketlerini göreceğim. Yani Selena'daki beslemelerden <laughs> bahsediyorum. Bugünlük bu kadardı yani. Arkadaşlar beslemeleri, beslemeleri memleketine Ayvalık'a gitmeden önce son bir kez burada yüzüyoruz.